Şöyle bir durup düşündüğünüzde aklınıza gelmiyor mu o büyük sorular? Ben kimim? Nereden geldim? Bu dünyaya neden geldim? Ve tüm bunların anlamı ne? İşte bugün bu hepimizin aklını kurcalayan kadim soruların peşine düşüyoruz. İslami düşünce geleneğinin bu anlam arayışına nasıl bir pencere açtığına hadi gelin birlikte bakalım. Tabii bu sorular sadece bize özgü değil, binlerce yıldır insanlık bu soruları soruyor. Belki de hayatımızı asıl şekillendiren, bizi biz yapan şey de bu anlam arayışının ta kendisi. O zaman gelin yolculuğumuzun ilk adımını atalım ve en başa, her şeyin başladığı yere gidelim, yaratılışa. Şimdi bu yolculukta karşımıza çıkan ilk ve belki de en temel fikir şu. İnsan öyle rastgele tesadüfen ortaya çıkmış bir varlık değil. Tam tersine varoluşunun arkasında çok net bir niyet, çok özel bir amaç yatıyor. Hadi bu amaçlı yaratılışın ne demek olduğuna biraz daha yakından bakalım. Bakın buradaki ifade gerçekten çok güçlü. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. Ama bu en güzel biçim dediğimiz şey sadece dış görünüşle ilgili değil. Sakın öyle düşünmeyin. Bu aynı zamanda her birimize doğuştan verilen bir onur, bir değer, muazzam bir manevi potansiyel demek. Yani her birimiz adeta özel bir sanat eseri gibi, özel bir tasarımla var edilmişiz. Ve ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu yaratılış böyle pat diye bir anda olup bitmiyor. Bize aşama aşama ilerleyen bir süreç olarak anlatılıyor. Düşünün, basit bir özden başlıyor, adım adım, katman katman daha karmaşık bir hale geliyor ve en sonunda bambaşka bir seviyeye, yepyeni bir yaratılışa ulaşıyor. Bu kadar detaylı bir anlatım ister istemez insana şunu düşündürüyor. Sanki her adımda bilinçli bir el, mükemmel bir plan devrede.
Peki tamam, insan özel diyoruz ama onu bu kadar özel yapan şey ne? İşte cevap, ona verilen o inanılmaz yeteneklerde gizli. Düşünmemizi sağlayan akıl, öğrenmemizi sağlayan bilgi kapasitesi ve belki de en kritiği, iyi ile kötüyü seçmemizi sağlayan irade. Ama tabii bu kadar büyük hediyeler aynı zamanda devasa sorumluluklar da demek. Nedir o sorumluluklar? Yeryüzünde bir halife, yani bir temsilci olmak ve emanet denilen o çok büyük görevi üstlenmek.
İyi de bu kadar donanımla dünyaya gelen insan peki yolunu nasıl bulacak? Bu kadar potansiyel, bu anlam arayışı nereye varacak? İşte tam da bu sorular bizi yolculuğumuzun ikinci ve çok önemli bir durağına getiriyor, hakikat arayışına.
Bu arayışta elimizdeki en güçlü aletlerden biri tefekkür. Yani derin düşünme sanatı diyelim. Bu öyle sadece etrafa boş boş bakmak değil. Gördüğün her şeyin arkasındaki o inanılmaz düzeni, o sanatı, o ince ayarı fark etmeye çalışmak demek. Sanki evren dev bir kitapmış da siz o kitabın satır aralarını okuyup yaratıcının imzasını arıyormuşsunuz gibi bir şey.
Hatta bu fikri o kadar güzel anlatan klasik bir hikaye vardır ki, Hay Bin Yakzan, bilir misiniz? Issız bir adada tek başına büyüyen bir çocuğun hikayesi. Bu çocuk sadece ve sadece doğayı gözlemleyerek, aklını kullanarak tüm bu evrenin arkasında tek ve mutlak bir yaratıcının olması gerektiği sonucuna varıyor. Aklın tek başına bile ne kadar inanılmaz mesafeler kat edebileceğini gösteren müthiş sembolik bir anlatıdır. Peki akıl her şeye yeter mi? Her sorunun cevabını bulabilir miyiz sadece aklımızla? Mesela evet, gezegenlerin yörüngesini hesaplayabiliriz ama ben neden buradayım ya da öldükten sonra ne olacak gibi sorulara akıl tek başına cevap verebilir mi? İşte tam bu noktada, bu düşünce sistemine göre aklın sınırlarına geldiğimiz yerde ikinci bir rehber devreye giriyor: Vahiy. Vahiy, adeta aklın projektörünün aydınlatamadığı o karanlık alanı aydınlatan çok daha güçlü bir ışık gibi. Varoluşun o en derin, en nihai amacını bize o gösteriyor.
Elimizde artık iki güçlü rehber var, akıl ve vahiy. İşte bu ikisiyle birlikte yolculuğumuzun belki de en kritik, en can alıcı noktasına geliyoruz. O büyük neden sorusunun tam kalbine. Peki insan bu hakikati bulduğunda ne oluyor? Yaratıcısıyla nasıl bir bağ kuruyor?
Ve işte o büyük sorunun en temel cevabı karşımızda. Yaratılışın nihai amacı, yaratıcıyı tanımak ve onunla bilinçli, anlamlı bir bağ kurmak. Buradaki anahtar kelime kulluk. Ama bu kelimeyi duyduğunuzda aklınıza sadece belli başlı ritüeller gelmesin. Aslında bu, hayatın her anını kapsayan çok daha derin bir ilişki, bir bağlılık hali demek.
Peki, tamam da bu bağ nasıl kurulacak, nasıl canlı tutulacak? İşte burada ibadet kavramı devreye giriyor. Ama dediğim gibi ibadeti sadece namaz kılmak, oruç tutmak gibi düşünmeyin. Bu çok daha geniş bir çerçeve. Yaratıcıya olan saygınızı, sevginizi, minnettarlığınızı gösterdiğiniz her anlamlı eylem aslında bu bağın bir parçası. Yani hayatı bir bütün olarak yaratıcıya adama fikri bu.
Bu bağın belki de en kişisel, en içten, en samimi hali ne diye sorarsanız cevap kesinlikle dua olur. Dua ne demek? İnsanın yaratıcısıyla doğrudan, arada hiçbir aracı olmadan konuşması demek. İçini dökmesi, umutlarını, korkularını, sevinçlerini, her şeyini paylaşması. Zaten Peygamber Efendimizin duaya ibadetin özü demesi de boşuna değil, tam da bu samimiyetten ötürü.
İnsan bu hata yapar. Peki hata yaptığımızda, yanlış bir yola saptığımızda bu bağ tamamen kopup gidiyor mu? İşte tam da bu noktada tövbe gibi inanılmaz umut verici bir kavram çıkıyor karşımıza. Tövbe adeta bir geri dönüş bileti gibi. Yaptığın hatadan pişman olup tüm samimiyetinle yeniden yaratıcıya yönelmek. Zaten Allah'ın Tevvap gibi isimleri var, yani tövbeleri daima kabul eden. Bu da bize o kapının aslında hiçbir zaman tam olarak kapanmadığını gösteriyor.
Aslında biliyor musunuz, bu anlamı bulmak için öyle çok uzaklara, dağların tepelerine falan gitmeye gerek yok. Bu bakış açısına göre o işaretler zaten evrenin her bir köşesine, hayatımızın her anına serpiştirilmiş durumda. Nerede mi? Kendi bedenimizde, kendi yaratılışımızda. Eşimizde bulduğumuz o huzurda, o sevgide. Dünyadaki dillerin, renklerin o muhteşem çeşitliliğinde. Her gün şaşmadan devam eden geceyle gündüzün döngüsünde. Yani bütün bunlar, eğer dikkatli bir gözle bakarsak, bu büyük yolculukta önümüzü aydınlatan birer işaret levhası gibi.
Peki, tüm bu yaratılış harikaları, aklımıza verilen bu muazzam potansiyel ve içimizdeki o bitmek bilmeyen arayış, bütün bunlar sizin için ne anlama geliyor? Evrenin bu devasa senfonisinde siz kendi notanızı, kendi amacınızı bulmak için bu işaretleri nasıl okuyorsunuz? İşte bu soru sanırım hepimizin kendi kişisel yolculuğunun asıl başlangıç noktası.